Arkadaşlar merhaba. Şimdi bu duvara saten alçı çekeceğiz. Bu duvara sıvı alçısı çektik. Saten alçıyı hazır hale getirdik. Şimdi bu duvara saten alçı çekeceğiz. Duvarın önceki hali bu şekildeydi. Bu duvarda seramikler vardı. Seramikler söküldü. Sıvı alçısı çektik. Daha sonra ikinci kat olarak saten sıva karışık olarak bir kat daha çektik. Saten alçıyı hazır hale getirmiş olduk. Şimdi saten alçıyı da çekip alçı işlemini bitirmiş olacağız. Saten alçıya başlamadan önce ilk önce bir raspa yapacağız. Raspa nedir? Niye yapıyoruz? Sıvı alçısını çektiğimizde duvarda bu şekilde pütürlü, pürüzlü yerler kalmış oluyor. Bu şekilde tırtırlı yerler kalmış oluyor. Bunu sıyırıp düzeltip ondan sonra saten alçı çekmemiz gerekir. Bu pürüzlü yerleri tıraşlamadan saten alçı çekersek onlar tekrar alttan belirgin olmuş olur. Yani şu şekilde o pürüzlü yerleri biraz düzeltiyoruz. Saten alçı çekeceğimiz bütün alana bu işlemi yapmamız gerekir. Raspa işlemi bitti. Şimdi saten alçı çekmeye başlıyoruz. Alçımızı kovadan alıyoruz. Bıçağımızı duvara yatay şekilde, yani 45 derecelik açıyla bıçağımızı duvara yerleştiriyoruz ve bu şekilde alçımızı çekiyoruz. Bıçaktaki alçıyı duvara çekince tekrar bıçağın üzerine alçı koyuyoruz. Aynı şekilde tekrarlıyoruz. Dikey veya yatay bir şekilde alçımızı çekiyoruz. İlk başta fazla düzeltmek için uğraşmıyoruz. Bu şekilde çekiyoruz. Ve yatay çekiyoruz. Ama dikey de olabilir. Bu şekilde. Alçı değmedik yer bırakmıyoruz. Her tarafı alçıyla kaplıyoruz. Evet. Belirli bir alan çektikten sonra tekrar burayı şimdi düzelteceğiz. Şimdi bunu düzeltme işlemine sıra geldi. Şimdi bunu düzelteceğiz.
Bıçağımızı bastırıyoruz. Bu tarafa, mesela sol tarafa doğru geleceksek sol tarafa biraz daha ağırlık veriyoruz. Bir taraftan düzeltiyoruz. Bir taraftan da alçının fazlalığını alıyoruz. Bıçağımıza biriken alçıyı spatula ile alıyoruz. Her defasında bu işlemi tekrarlıyoruz. Tam düzelmeyen yer olursa üzerinden tekrar bir defa daha geçiyoruz. Şu anda saten alçıyı çekmiş durumdayız. Bu şekilde bütün duvar veya odanın tamamı bu şekilde çekiliyor ve saten alçı işlemi bitmiş oluyor. Bundan sonra zımpara, astar ve boya işlemleri kalıyor.